Bir kedim bile yok, anlıyor musun?
Hadi gülümse.
Ah, sen ne tatlı bir şeysin öyle. Nereden çıktın bakayım?
Sizin ev telefonunuz var değil mi?
Var tabii.
Ha, Türk Telekom gönderdi beni. Ev telefonu olan her evde ben de olacağım artık. <laughs> İşte ilk hizmetim bak.
Aa, o ne?
Bir akıllı cep telefonunun tüm özelliklerini taşıyan ev telefonu.
Ay çok güzelmiş.
Evet, istediğiniz tüm telefon numaralarını bu telefonun hafızasına aktarıyoruz ve istediğiniz kişiyi bir tıkla arıyoruz. Hem de bedava dakikaları her yöne doya doya kullanarak. Bak, internete de giriyorsun, oyun bile oynayabiliyorsun.
Aferin sana.
Türk Telekom ofis veya bayilerine gelen herkes bu güzel telefonun sahibi olacak. Hem de ayda sadece 2 liracıktan başlayan taksitlerle.
Gel gel bir öpeyim seni.
Öp öp.
Mutluluk evinizde.